Merhabalar, Kimura'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert Savcı. U F C üç yüz dördü kısaca değerlendireceğim bu videoda ve sizlerin de yorumlarını altlarda okumak istiyorum. Sizlerin U F C üç yüz dört ile ilgili yorumlarını merak ediyorum çünkü tartışılan ve biraz sıkıcı olduğu düşünülen bir geceydi. Tabi diyeceksiniz abi duvar falan farklı bir yer. E, evde değilim. Biraz yaz tatili sebebiyle farklı bir konumda olduğum için ama yine de video çekmek istedim. U F C üç yüz dört ile ilgili sizlere bir içerik çıkartmak istedim. İsterseniz hemen geceye geçelim ve bence gecenin en önemli haberlerinden biriyle başlayalım. Muhammed Mokaev Manel Kape maçı. Tabi maçtan daha çok konuşulan şeyler vardı ama maçın öncesinde otelde yaşanılanlar, çıkan kavga, daha sonrasında Manel Kape'nin Muhammed Mokaev ve takımına suçlamaları, işte bizi tuzağa düşürdüler vesaire gibisinden. Daha sonrasında maç Mokaev maçı kazandı ve yenilmezlik serisine devam etti. Daha sonrasında ise maçtan sonra Dana White dedi ki Mokaev ile artık, e, sözleşme uzatmayacağız. Artık sözleşmesi U F C'de olmayacak. U F C'de tamamen kapılar kapandı. P F L'e hayırlı olsun dedi. Yenilmez bir dövüşçüleri var artık. Yenilgisiz bir dövüşçüleri var. P F L'de ona iyi şanslar dedi. Ne maç ayarlayan ekip ne de biz ne de farklı U F C departmanları kendisinden memnun değiliz. Kendisi çokça bize zorluk çıkartıyor. Artık dövüş dışındaki bize yaşattığı sorunlar yüzünden Mokaev'i U F C'de görmeyeceğiz dedi ve Mokaev ile bağlarını koparttı. Muhammed Mokaev tabii ki de e, çok büyük potansiyelli bir isim. Bu maça da favori olarak çıkmıştı ve çok fazla yapabileceği şey vardı ama dış işlerini U F C için pek iyi yürütemedi ya da U F C'nin istediği gibi yürütemediği için U F C'den ayrılmak durumunda kaldı ve çok büyük ihtimalle Dana White'ın da dediği gibi P F L'le anlaşacaktır. Bunu söyleyelim. İlerisi için neler olur bilmiyoruz. U F C'de asla olmaz denilen şeyler, asla dövüşmez denen kişiler de zaman zaman gelip buralarda dövüşmüşlerdir. O yüzden, e, Muhammed Mokaev de bir zaman sonra belki P F L'de yıldızını iyice parlatırsa Dana White'ın veya Dana White'tan sonra bu makamı alacak kişinin fikirleri değişirse tabii ki de U F C'de yeniden izleyebiliriz. Daha çok genç bir isim, yenilgisiz bir isim. O yüzden Mokaev için biraz üzücü ama P F L'de de yine kendini gösterebilecek, seviye olarak biraz azalacağı için daha iyi maçlarda çıkartma ihtimali yüksek diye tahmin ediyorum. Evet, gecenin ana kartında çok önemli maçlar vardı. Gerçekten güzel bir ana kart performanslar olarak izledik ama çoğu regular izleyici bu kartın biraz sıkıcı olduğunu söylemiş. Evet, Decision'a giden çok fazla maç oldu. Bu da birazcık tabii ki de normal izleyiciyi sıkıyor. Ee, Arnold Allen'la Giga Chikadze'nin maçı. Bu maçla ilgili şöyle bir şey vardı. Yabancı basında bu maçın bahis, e, oynamayı sevenler tarafından bir favori, bir sürpriz maçı olabileceği yönündeydi. Çünkü Giga Chikadze fena bir isim değil. Gürcü isim Arnold Allen karşısında yer yer iyi şeyler yapsa da genelini Arnold Allen'ın domine ettiği bir maçı izledik ve Allen maçı puanla kazandı. Sikletin altı numarası, tüy sikletteki altı numara Arnold Allen, tabii ki bu maçtan sonra sıralaması da değişebilir ama Giga Chikadze'yi mağlup etmeyi başardı anakartın açılış maçında. Sonraki maçta Christian Leroy Duncan'la Gregory Rodrigues karşılaştı ve Rodrigues maçı yine puana giden bir şekilde kazanmayı başardı ve gecenin en önemli maçlarından biri, yine neden favori olduğunu anlamadığım e, maçlardan biriydi. Oranlar çok yakında ama Paddy Pimblett bu maça underdog olarak çıktı resmi bahislerde ve ben Paddy Pimblett'in kesinlikle kazanacağını düşünüyordum. Zaten hem performans bonusunu aldı. Armbar'la ilk e, roundda kazandı ve şöyle söyleyeyim, armbar'a çekti ama rakibini de uyuttuğu için zaten neredeyse hareketi bile tam tamamlamadan Bobby Green'i mağlup etmiş oldu. Ben Bobby Green ile Paddy Pimblett arasında inanılmaz bir fark olduğunu düşünüyorum yetenek olarak. Aslında U F C üç yüz dört ile ilgili bir video da çekmiştim fakat yetiştiremedim bu yolculuk vesaire. Video ham hali hala duruyor bu arada. İsterseniz bir ara tahminleri oradan montajlayabiliriz ama e, gerek yok. O yüzden <laughs> onu söyleyeyim. E, güzel bir video yapmıştık ama o video güme gitti. Biz de sonrasında yaşananları yapalım istedik ve Paddy Pimblett da maçı kazandı ve sıralamaya da artık girecektir bundan sonra. Onu söyleyebilirim. Kendisi için çok çok önemli bir e, galibiyet olarak hanesine yazdırdı. Ben bundan sonra artık daha da ciddi maçlar alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok yetenekli bir isim. Striking olarak yerde, ayakta, her yerde, grappling'de falan bence Paddy Pimblett gerçekten büyük bir potansiyel vaat ediyor. Büyük bir yıldız olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. U F C yönetimiyle de arasının iyi olduğunu düşünüyorum Paddy Pimblett'ın. Ee, bunun da biraz tabii ki de rakipler açısından ona kolaylık sağlandığını düşünüyorum. Biraz onu da parlatmak için böyle iyi rakipler, yani kendi dişine göre rakipler veriyorlar. Tom Aspinall ile Curtis Blaydes maçı yan ana maçta önemli bir maçtı. Tom Aspinall maçı çok kısa sürede birinci roundda bitirdi ve Curtis Blaydes'i mağlup etti. Biliyorsunuz daha önce bu iki isim karşılaşmıştı ve bu iki ismin karşılaştığı maçta Tom Aspinall yine İngiltere'de yapılan bir gecede şanssız bir sakatlık geçirmişti. Ve o maçta win olay, yani galibiyet e, Curtis Blaydes'in hanesine yazılmıştı. Ama bugün Tom Aspinall hem intikamını aldı, hem galibiyeti aldı, hem de performans bonusunu aldı. Hem de kemerini, geçici kemerini savunmaya devam etti. Ve Jon Jones'a yeniden meydan okudu. Dedi ki en iyi ağır siklet benim. Eğer sen öyle olduğunu düşünüyorsan bir an önce dön ve bu maçı yapalım dedi. Ayrıca bir turnuva fikri sundu. Dedi ki Stipe Miocic ile Jon Jones, ben Alex Pereira bir ma- birer maç yapacağız aynı gecede. Finalinde başka bir gecede yapacağız diye konuştu. Bence muhteşem bir fikir bu arada. Gerçekten Mortal Kombat tadında. Bunun olmasını da gerçekten isteriz ama bu iki büyük maçı, önemli maçı aynı gecede U F C asla harcamaz diye düşünüyorum.
Tom Aspinall'in galibiyetine gelince aslında böyle yorumlayacak, üzerine konuşacak çok acayip şeyler yok ama Curtis Blaydes karşısında önemli bir galibiyet aldı. Zaten Blaydes'e karşı inanılmaz bir hız ve güç farkı var. Bana kalırsa özellikle vuruş gücü olarak. O yüzden bunları da gösterdi. Zaten Blaydes ilk kırışmaya girmeye çalıştığı yerde zaten kontra sonucu yerde buldu kendini. Yani maçın başında daha bir temkinliydi. Ama ilk kırışma denemesinde Aspinall'den gelen kontrayla mağlup oldu. Ve isterseniz geçelim ana maça. Ana maçta Leon Edwards Belal Muhammad'e mağlup oldu ve kemerini kaybetti. Artık yeni bir şampiyonumuz var. Belal Muhammad welterweight şampiyonluğunu kazandı. Bana kalırsa Belal Muhammad'in tek şansıydı bu maç. Çünkü U F C yönetimi, normal izleyiciler Belal Muhammad'in dövüş tarzını sevmiyorlar. Biraz kişiliğini de itici bulanlar oluyor. Bunların içine ben de varım ama çok iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. İngiltere'de yapılan bir geceyi Amerika saatine göre yapmalarından dolayı Leon Edwards'ın performans düşüklüğü falan gibi bir şey söylendi ama yani bunun da çok geçerli bir sebep olduğunu düşünmüyorum. Ben Leon Edwards'ı genel olarak kendisinin seviyesinin altında gördüm. Yani keskinliği olsun, refleksleri olsun, o tepki hızları olsun, özellikle takedown'lara karşı ki ilk roundlarda aldığı bazı darbelerden sonra biraz maçtan da düşmeye başladı e, Leon Edwards ve Belal Muhammad'e mağlup oldu. Round sonlarında hep güzel e, reversal'lar yaparak roll sırasında Belal Muhammad'in e, karşısında avantajlı pozisyonlara geçti ama pek o şeyleri kullanamadı. Özellikle maçın son roundunun son elli saniyesinde dirseklerle Belal Muhammad'in yüzünde bazı açıklar yarattı. Fakat ne devamını getirebilecek enerjisi vardı ne de devamını getirebilecek süresi vardı. O yüzden de Belal Muhammad'i mağlup edemedi ve Belal Muhammad puana giden maçta, underdog olduğu maçta çok doğal olarak kazandı. Ee, tabii doğal olarak derken yani şampiyon favoriydi ve kendisi underdog'tu. Ee, İngiltere'de Leon Edwards'ı kendi evinde mağlup etmeyi başardı Belal Muhammad. Shavkat Rakhmonov ismi çokça anılmaya başlandı direkt. Shavkat Rakhmonov'la ilgili olarak da ben şu şu isim demeyeceğim dedi Belal Muhammad. Kim en iyisi ise, kim sıradaki isimse onu gönderin, ben onunla dövüşürüm diye söyledi ve açık kapı bıraktı herkese. Leon Edwards bakımından Dana White direkt bir rövanş alamayacağını söyledi. Leon Edwards'ın performansıyla alakalı da olabilir bu. Çünkü gerçekten bence sönük performans sergiledi. Korakor geçen bir maç olmadığını düşünüyorum ben. Sizler neler düşünüyorsunuz? Siz de yazın mutlaka yorumlara. Ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de Belal Muhammed de bu arada direkt ona rövanş vermek istemediğini söyledi ve bu tarz bir maçı izleyemeyeceğimizi düşünüyorum. İki taraf da bunu zaten negatif olarak söyledi. O yüzden belki de Belal Muhammed'le Shavkat Rakhmonov maçını izleyebiliriz. Khamzat Chimaev maçtan önce bu iki ismin de sıkıcı bir maç geçireceğini düşünüyordum. Zaten trash talk'u da beceremiyorlar vesaire gibi bir şey söylemişti. Ona da ne demek lazım? En azından bu iki adam dövüşüyor diyebiliriz. Ee, Khamzat'ın ben bu Yorumlarını, özellikle bu seviyede dövüşen isimlere karşı bu tarz aşağılayıcı yorumlarını artık komik bulmaya başladım. Çünkü dediğim gibi yani bu adamlar gerçekten dövüşüyorlar ve artık onun da bence bu seviyelere çıkıp dövüşmesi, bu seviyelerin altında en azından maça çıkması gerekiyor. Ya ona da diyecek bir şey artık bulamıyoruz. Diyelim on dakika kadar oldu sanırım, buradan sayaçla şu an gittiği için göremiyorum ama ya şu an çektiğim düzeni görseniz inanılmaz, böyle işte bir şeyleri bir şeylerle sabitleyip tripod yapmaya falan çalıştım. O şekilde duruyor şu anda telefon. Ee, sizlere çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. U F C ile kalın.